Herkese merhabalar arkadaşlar. Yine bir somon avındayız. Yine gördüğünüz gibi dip yapısı yeşil, kırmızı yosun ve kayalık yapıda. Daha önce bahsettiğim gibi somon anadrom bir balık. Yani tatlı suyla tuzlu su arasında göç yapan bir balık ve doğal türümüz değil, sakıncalı bir tür. Günlük 10 adet limiti var, kilo limiti yok. Gökkuşağı alabalığı diye geçiyor tuttuğumuz bir tür ve sularımızın doğal türü değil. Bunlar havuz kaçkını balıklar. Havuzlardan kaçıp dışarıda boylanarak bu boyutlara geliyorlar. Umarım seyrederken keyif alırsınız. Abi. Güzel balık abi. Abi büyük balık. 3 kilo var. İyi ki spin kamışı getirmişim ya. Nasıl yapayım?
Nerede?
Tam önümde. Şu taraf daha mı iyi? Geliyorum sana. Of. Atlıyor. Geri geri gidiyorum şu an. Fazla mesafem yok. Dur dur, ipi elleme, ipi elleme, keser. Yatırdım. Yatırdım. Sağ ol abi, Allah razı olsun ya.
Kepçe çok.
Patlatacak kepçeyi.
Hı? Patlatmaz.
Patlatmış bile.
Tebrikler. Keyifli balıkçı.
Teşekkür ederim abi. Sen olmasan yine alamıyorduk balığı. Yine kepçeye sığmayan bir somon. 3 kilo var. Aha da yırttı.
Bayağı büyük ya. Kepçemi yırtma ya. Önce hepsi çıkartalım.
Evet arkadaşlar. Yine bir 3 kiloluk somon aldık. Abim sayesinde Tam Balık Havası kanalı, onun da kanalı. <laughs> Es geçmeyin. Dedi ki bugün dedi farklı bir yere gidelim dedi. Buraya dedi olabileceğini düşünüyorum dedi. Geldik. Harika bir balık.
Tebrik ederim kardeşim. Heyecanlandırdın beni ya.
Daha güzelleri size rast gelsin. Hepinize rastgele.